Ben Mahmut Karabulut, 68'ler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Uzun yıllardır bu dernekte çalışmalar yürütüyorum. Selçuk Bey'le birlikte çalıştık. Evet, çok değer verdiğimiz bir dostumuzdur. Gerek düşünceleriyle, gerek yaşamıyla her zaman bize örnek olmuş birisidir. Türkiye'nin geçmiş siyasal dönemine damga vurmuş kişiliklerden birisidir. Bu mücadelesini bugün de Mersin'de bir filmle devam ettirmek ve düşüncelerini oraya aksettirmek istedi. Ve güzel bir senaryo ortaya koydu. Senaryoyu okuduğumuzda gerçekten ülkemizin şu an içinde bulunduğu duruma ayna tutan, halkın yaşamıyla sistem yaşamı arasındaki belirgin farkı ortaya koyan bir film olarak düşünüyorum. İnsanlarımız yüzyıllardır, bin yıllardır bir arada yaşama kültürünü Mersin'de de devam ettiriyor. Biraz bunu açığa çıkarmak maksatlı bir film. Yani yeniden bir kültür yaratmıyoruz. Bu zaten var olan bir durum. Ama ülkemizde maalesef bu meseleler sağlıklı anlaşılamadığı ve kavranılamadığı için bunun üzerinden sorunlar çıkarılıyor. Bunlar tamamen siyaseten çıkarılan sorunlar. Halkın yaşamında böyle bir durum yok. Zaten bir arada yaşama kültürü gerek ülkemizde gerek Mersin'imizde var. Bunu doğallaştırmak, bunun böyle olduğunu dünya kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna bir kez daha belirgin bir biçimde teyit etmek gibi bir görev üstlenmiş bu film ve senaryo. Oldukça yararlı olacağını düşünüyorum. Bu belki de ülkeyi yönetenlere, siyasilere de bir mesaj olur. Bu halkın birlikte yaşama kültürünü farklı anlamasınlar, farklı yorumlamasınlar ve gerçek boyutuyla kavrayarak bu ülkenin nasıl yönetilmesi gerektiğini de anlasınlar. Anlayabileceklerine inanıyorum. Bu film biraz buna katkı sunacak. Bu anlamıyla çok çok önemli buluyorum filmi. Bu film kesinlikle insanların yaşamına çok farklı bir katkı sunacaktır. Farklı bir ayna tutacaktır. Bu yönüyle önemsiyorum ve yanındayım bu filmin.